Magical Tales Çocuk Masalları. GüliverinMaceraları. Bir zamanlar İngiltere'de yaşayan Lemuel Güliver adında cesur ve meraklı bir doktor vardı. Güliver sadece doktorluk yapmakla kalmaz, aynı zamanda denizleri ve uzak ülkeleri keşfetmeye bayılırdı. Bir gün büyük bir gemiyle yeni bir yolculuğa çıktı. Ancak bu yolculuk hayatının en büyük maceralarına açılan kapı olacaktı. Yolculuğun ilk haftalarında her şey yolunda gidiyordu. Fakat büyük bir fırtına çıktı. Gemi batmak üzereydi. Güliver can yeleğini takarak denize atladı. Dalgalar onu bilinmeyen bir adaya sürükledi. Yorulmuş ve baygın halde sahile ulaştı. Uyandığında ise şaşkınlıktan gözlerine inanamadı. Vücudu ince iplerle bağlanmıştı ve çevresinde karınca kadar küçük insanlar ellerinde minik mızraklarla onu izliyordu. Burası Lilliput ülkesiydi. Bu insanlar sadece on beş santimetre boyundaydı. Lilliputlular başlangıçta Güliver'den korkmuşlardı ama onun zararsız olduğunu anlayınca iplerini çözdüler. Güliver bu minik ülkede dev gibi görünüyordu. Saraya davet edildi. İmparator ona büyük bir misafirperverlik gösterdi. Güliver sarayda minik insanlara tarlada yardım etti. Evleri yangından korudu ve düşman ülke Blefuscu'nun saldırılarını püskürttü. Ancak saraydaki bazı kıskanç bakanlar Güliver'i istememeye başladılar. Ona komplo kurdular. Güliver bunu öğrendiğinde minik bir tekne yaptı ve denize açılarak Lilliput'tan ayrıldı. Denizde günlerce sürüklendikten sonra başka bir adaya ulaştı. Bu sefer karşısına çıkan canlılar çok büyüktü. Bir tarlada dinlenirken dev bir çiftçi onu eline aldı ve evine götürdü. Bu ülkenin adı Brobdingnag'tı ve burada insanlar ortalama yirmi metre boyundaydı. Güliver bu ülkede tam tersi bir oyuncak gibi görünüyordu. Dev çiftçinin küçük kızı Glumdalclitch, Güliver'i çok sevdi ve onunla ilgilendi. Güliver için minik bir ev, minik mobilyalar yapıldı. Saraya götürüldü ve kraliçenin dikkatini çekti. Ancak bu ülkede Güliver hayatını sürekli tehlikelerden korumak zorundaydı. Minik olduğu için bir gün dev bir maymun onu kaçırdı. Başka bir gün bir arı onu sokmaya çalıştı. Neyse ki bir gün kıyıya yakın bir sandıkta uyurken bir İngiliz gemisi onu buldu ve ülkesine geri götürdü.
Bir sonraki yolculuğunda Güliver, gökyüzünde süzülen uçan bir ada gördü. Laputa. Bu ada, bilim ve müzikle ilgilenen insanların yaşadığı çok ilginç bir yerdi. Ancak Laputalılar o kadar bilimsel düşüncelere dalmışlardı ki gerçek dünyadan kopmuşlardı. Güliver burada garip deneyler gördü. Çiftçilerin toprağı yukarıdan aşağı dikmeye çalıştığı, bilim insanlarının gölgelerden enerji üretmeye çalıştığı anlamsız deneylerdi bunlar. Güliver bu ülkenin halkına sağduyulu olmayı öğütledi ve yoluna devam etti. Son macerasında Güliver, aklı başında atların yaşadığı bir ülkeye ulaştı. Hoyhımler ülkesi. Bu atlar konuşabiliyor, kitap okuyabiliyor ve çok nazik davranıyorlardı. Ancak aynı ülkede Yahus adı verilen, insanlara benzeyen ama vahşi, bencil ve pis canlılar da yaşıyordu. Hoyham atları Güliver'in bir Yahu olmadığını görünce onu sevdiler. Güliver de atların akıllılığına, barışçıl yaşamlarına hayran kaldı. Onlarla yaşamak, insanlardan uzak olmak istedi. Ama atlar onu uzun süre barındıramayacaklarını söylediler. Güliver istemeden de olsa tekrar İngiltere'ye döndü. Ancak artık hiçbir şey onun için eskisi gibi değildi. İnsanların bencilliğini ve kibirli hallerini görünce atları özledi. Kendi bahçesinde sessiz, huzurlu bir hayat kurdu. Güliver'in dünyayı dolaşırken öğrendiği en önemli şey şuydu. Her canlı, ister minik ister dev olsun, ister at ister insan olsun, saygı, anlayış ve barış içinde yaşamalıydı. Ve gerçek zenginlik kalbin iyiliğinde saklıydı. Magical Tales kanalına abone olmayı unutmayın.